Şimdi sıfırdan anlatıyorum.
Tamam.
Vitesleri zaten aklında, onları tekrar pekiştireceğiz.
Hı hı.
Kalkış için ne yapmamız lazım? Manuel araçta. 1. Debriyajı sonuna kadar bas. Yavaşça birinci vitese al. Evet. Tutmuyorsun. O 3. Kendine yapıştırmayı unutuyorsun. Yapıştır. Bu 1. Anladın mı? 3'te kalkmaya çalışırsan düz yolda araç çok zorlanarak kalkış yapar.
Hı hı.
Stop etmez. O debriyajı çok yumuşak bırakırsan.
Hı hı.
Ama baskı balatanı perişan edersin.
Evet.
Kalkış vitesi 1'dir.
Evet.
Vitesi, şimdi manueli yeni kullanmaya başladın.
Hı hı.
Yıllar önce aldın ehliyeti.
Evet.
Onun için hatırlatıyorum. Zaten bilmediğin bir şey değil.
Hı hı.
Birinci vites kalkış vitesi. Debriyaj sonuna kadar basılı. Kalkış vitesi birinci vites. El freni indirdim. Buradan frenini de tuttum. Şimdi birlikte kalkış yapacağız. Önce debriyaj kalkışını anlatacağım. Kavramayı bir anla. Tamam.
Hı hı.
Freni bıraktım. Araç sabit. Debriyajı birlikte yavaş yavaş yukarıya kaldıracağız. Araç ileri doğru gitmeye başlayacak. O nokta kavrama noktasıdır.
Hı hı.
Kaldırmaya başla debriyajı şimdi. Gördün mü?
Hı hı.
Tekrar bas sonuna kadar. Aynısını bir daha yap. Yavaş yavaş kaldır. İleri doğru gittiği noktada tut burada debriyajı.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Tekrar bas. Kavrama noktası bu.
Evet.
Yani motorun gücünü tekerlekleri hareket olarak ileten nokta bu nokta.
Hı hı.
Anladın mı?
Evet.
Tekrar yapıyoruz şimdi. Freni bıraktım. Debriyajı yavaşça kaldırdık. Aracın ileri doğru gittiği nokta aracın kavrama noktası bu nokta işte.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Şimdi debriyaja bas sonuna kadar. Yumuşak fren yap, durdur aracı. Bunu şimdi bir daha yapacağız. Bana bırak. Burası yokuş aşağı olduğu için kavramayı tam anlayamazsın.
Hı hı.
Ayaklarını çek. Geriye alacağım arabayı. Yokuş aşağı olduğu zaman zaten araç kendisi hareket edecek aşağı doğru.
Evet.
O yüzden o kavramayı tam hissetme imkanın yok. Tut. Hemen debriyajı basılı tut. Hemen kaldırmaya başlama.
E, gitmi gelmiyor.
Şimdi yavaş yavaş kaldırmaya başlayalım. Buradan destek oluyorum.
Hı hı.
İleri gittiği şu noktada debriyajı tutuyorsun.
Hı hı.
Yeni başladığın için nereye kadar tutacaksın?
Hı hı.
İkinci vitesi alana kadar.
Hı.
Anladın mı? Yeni başladığın için stop ettirmemek için.
Evet.
Ama deneyim kazandığın zaman ikinci vitese kadar tutmuyoruz.
Hı hı.
Anladın mı?
Evet.
O deneyimle ilgili bir şey.
Evet.
Yeni başlayanların derdi stop ettirmemek kalkışta.
Evet. Hı hı.
Onu yapabilmenin yöntemi de bir kez daha debriyaj kalkışı yapalım.
Tamam.
Debriyajı yavaşça kaldır. Araç ileri gittiği noktada tut.
Burada aynen bu şekilde tutacağız.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Bas debriyajı. Boşa aldım.
Tamam.
Şimdi kalkış gazı.
Tamam.
Onu anlatıyorum.
Hı hı.
Kalkış gazını nasıl ayarlarsın? Normalde yeni başlayan güm diye basar gaza, 3000-5000 devire çıkartır.
Evet. Hı hı.
Önce bu çalışmayı yapman lazım. Kalkış gazı, yumuşak kalkış.
Evet.
Devir saatini görüyorsun.
Evet.
1000-2000 diye gidiyor. 10-20 diye gidiyor soldaki.
Hı hı.
Şimdi debriyajı bırak. Hiçbir şeye karışma. Evet, gazı tut o 2000 devire yakın. Süper. Sesi duyuyorsun değil mi?
Evet. Bağırmıyor.
Kıyameti kopartmıyor.
Hı hı.
Kalkış gazı düz yol için bu.
Hı hı.
Kavramayı da demin anlattım.
Evet.
Şimdi ikisini birleştireceğiz.
Tamam.
Önce gaz vereceğiz kalkışta.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra debriyajı kavramadan bırakacağız. Kimi araçlarda debriyaj, gazı bırakabilirsin. Kimi araçlarda debriyaj yukarıda kavrar.
Evet.
Kimi araçlarda altta kavrar.
Hı hı.
Eğer aracında debriyaj pedalı yukarıda kavrama noktasına geliyorsa boşluk almak dediğimiz bir şey var.
Hı hı. Evet.
O kavrama noktasına yakına daha önceden çekebilirsin debriyajı, kaldırabilirsin.
Hı hı.
Birlikte yapalım.
Tamam.
Bastık debriyaja. Öteki ayağımız frende. Şunu hatırlıyorsun değil mi?
Tabii tabii yok.
Topuk yerde, fren gaz, fren gaz.
Tabii.
Birinci vitesi al. Evet. Sabit tut ayaklarını orada. El freni indirdim.
Tamam.
Birlikte yapacağız. Benim ayağım da frende, gazda. Şimdi ne yapıyorduk? Freni bıraktığımız zaman ayağımız gaza geçiyor.
Evet.
Yumuşak gaz verirken debriyajı kaldırmaya başla. Kaldırmaya başla. Tut orada debriyajı. Gazı artırma ama.
Hı hı.
Kalkış bu.
Evet.
Durmak için bas debriyaja. Ayağını frene getir. Yumuşak duruş yapalım. Süper. Birinci vitesi alıyorsun. Ayak frende, debriyaj sonda basılı. Frenden ayağımızı gaza götürüyoruz. Evet. Şimdi yumuşak debriyajı kaldır. Süper. Tut orada debriyajı. Bir süre böyle git şimdi. Gazı böyle sabit tut.
Evet. Durmak için ne yapacağız?
Debriyaja.
Bas debriyaja. Yumuşak fren yap, duralım. Tamam.
Tamam.
Püf noktası acele etmemek gördüğün gibi. Şimdi bir de kalktık, bir süre birle gittik.
Evet.
Vites yükseltmemiz lazım.
Evet.